Efsun. Bak yeter. Kaç dakikadır şu kapının önündeyim. Aç artık şu kapıyı lütfen. Hadi hayatım.
Açınca ne olacak Arda? Açınca ne olacak? Hiçbir şey yokmuş gibi sıkıştıracağım beni. Apuk sapuk tehdit edeceksin, sonra öpeceksin. Sen beni öpünce benim içim titriyor, kafam kayıyor.
Ya Zeynep'in yalanlarını ortaya çıkartacağım diyorum sana. Ama sana ve senin yardımına ihtiyacım var. Niye böyle yapıyorsun? İnat etme, aç şu kapıyı hadi.
Ne yardım edeceğim sana be? Kendi pisliğini kendin temizle. Ne yapacaksın?
Biliyordum ki. Bana dayanamayıp yardım edeceğini biliyordum. Bu işi çözeceğiz Efsun. Bu işi çözeceğiz. Sen ve ben yine birlikte olacağız. O Zeynep'i bize bunları yaptığı için pişman edeceğim. Bekle ve gör Efsun. Bekle ve gör.